Zeytinyağlı ıspanak için sevgili izleyicilerimiz neler kullandık? Zeytinyağlı ıspanağımız için 500 gram kadar ıspanağımız, 1 adet kuru soğanımız, 2 diş sarımsağımız, 3 yemek kaşığı kadar Mahmut Rice pirincimiz, 1 tatlı kaşığı kadar salçamız, 5 yemek kaşığı kadar zeytinyağımız, 1 tatlı kaşığı kadar doktor sıvı tuzumuz, karabiberimiz, pul biberimiz, 2 adet domatesimiz, 500 gram kadar ıspanak kullandık. 1 adet kuru soğanımız, 2 diş sarımsağımız, 3 yemek kaşığı kadar Mahmut Rice pirincimiz, 1 tatlı kaşığı kadar salçamız, 5 yemek kaşığı kadar zeytinyağımız, 1 tatlı kaşığı kadar da doktor sıvı tuzumuz, karabiberimiz, pul biberimiz ve 2 adet domates kullandık. 500 gram kadar ıspanak kullanıyoruz. İstersek onu biraz daha artırabiliriz, biraz daha çoğaltabiliriz. 1 adet kuru soğanımız, 2 diş sarımsağımız, 3 yemek kaşığı kadar Mahmut Rice pirincimiz, 1 tatlı kaşığı kadar salçamız, 5 yemek kaşığı kadar zeytinyağımız, 1 tatlı kaşığı kadar doktor sıvı tuzumuz, karabiberimiz, pul biberimiz ve de 2 adet domates kullandık. Öncelikle tenceremize hemen hafif bir yağımızı döküyoruz. Yağımızı döktükten sonra içine soğanımızı ilave ediyoruz. Yavaş yavaş soğanımızı kavurmaya başlıyoruz. Soğanımızı kavurmaya başladıktan sonra bir tane de sarımsağımızı ilave ediyoruz. Onunla beraber kavurmaya devam ediyoruz. 2 tane havucumuzu kabuklarını soyuyoruz. Onu da rendeliyoruz. Onu da içine ilave ediyoruz. Kavurmaya devam ediyoruz. Havuçları da güzelce bir şekilde bir kavurduktan sonra tekrardan hemen içine salçamızı ilave ediyoruz. Baharatlarımızı ilave ediyoruz. Ve onunla beraber biraz daha bir kavuruyoruz. Yeteri kadar suyumuzu döküyoruz. Onunla beraber bir kaynamaya devam ediyor. Ondan sonra kullanacağımız kadar ıspanağımızı iri iri doğradık. Onu da içine ilave ettik.